Evet arkadaşlar, Bakara suresinde kalmıştık ve oradan devam ediyoruz. İnkar edenleri uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir. Asla iman etmezler. Şimdi bu ayette çeşitli soru soranlar oluyor. Yani diyorlar ki ortak soru, hiç mi yani inkar eden bir kişi ya da İslam'a inanmayan bir kişi, hiç mi ona İslam'ı anlatmayacağız? Hiç mi dine davet etmeyeceğiz? Arkadaşlar yani Allah tarafından bir görev verilmiştir Müslümanlara, İslam'ı anlatma görevi. Yani insanlara iyiliği emret, kötülükten yasakla. Hani iyilik için çabala, iyilik için çalış. En büyük iyilik de İslam'dır. Şimdi inkar edenleri uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir. Asla iman etmezler. Yani bu ayette şey diyor, onlardan yüz çevir, onlarla ilgilenme, onlardan uzak dur. Ama bu hani her Allah'ı inkar eden ya da inanmayan kişi değil arkadaşlar. Artık bu inkar seviyesi çok yükselmiş. Artık ne diyebilirim? Şöyle ki hani Leheb suresi var. Elleri kurusun. Hani Ebu Leheb gibi insanlar olmuşlar gayrı. Artık şeyde inkarları o kadar çok ki artık siz onlara İslam'ı anlatmaya, iyiliği anlatmaya çalıştığınızda size zarar vermeye kalkıyorlar. Onları uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir. Onların artık defteri kapanmıştır arkadaşlar ve defteri kapandıktan sonra zaten sevap yazılmaz, günah da yazılmaz. Onlar ebedi cehenneme gidecek olanlardır. İslam anlayışında böyledir. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Şimdi Allah herkese bir fırsat sunuyor. Yani bugün Müslüman olup da dini inkar eden de var. Dini inkar edip de ateist, deist, agnostik olup da Müslüman olanlar da var arkadaşlar. Bu evrende, tarihte böyle, hala günümüzde de böyle olaylar gerçekleşiyor. Şimdi inkar seviyesi artık hani örnek olarak Ebu Leheb'i verdik, adına ayet inmiş adam yaptığı kötülüklerden dolayı. Hani o seviyeye gelmiş insanların artık Allah onlarla hiç muhatap olmaz. Yoksa bütün kullarını sever, merhamet gösterir. Ha bakın şöyle de bir olay vardır. Allah o inkarcıların tamamen işte kalplerini kulaklarını mühürlediği kimselerin de rızkını vermeye devam eder. Şimdi bu kişiler dua etmezler ama çaba, emek duadır ve haklarını gözetir Allah. Ondan bazılarını zengin de görebilirsin. Çalışmıştır, kazanmıştır arkadaşlarım. Şimdi Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. İşte inkar edenler bu. Ebu Leheb ya da onun alt seviyesine gelmiş artık inkarda. Ne yapsan olmuyor ve daha da böyle Allah'ın dinini alay ediyor, belki zarar veriyor hani inananlara vesaire. Onlar için artık hani o defter kapanmıştır. Günah da yazılmaz, sevap da yazılmaz. Onlar için peygamberler şefaatçi olsa bile onlar peygamberlerin Allah duasını geri çevirmez ama isteyemez. Hani o seviyededir artık. Bitmiştir o iş.
Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Gözlerinde de kalın bir perde bulunmaktadır. Ve onlar için büyük bir azap vardır. Hani azap sadece cehennem azabı değil. Cehennemdeki azap da sadece, yani ben o kadar şey okudum, ateşten oluşan bir şey değil arkadaşlar. Artık insanın korktuğu ne varsa yaşanacak derler cehennemde. Örneğin ben akrep gördüm mü Allah esirgesin kendimi kaybediyorum. Hani bugün böyle akrepli yüzük falan takıyorum. Hani korkmadan da şey gördüm mü kendimi kaybediyorum ya. Küçücük bir şey ama aklımı alıyor. Düşünsene, azap olarak yeter bana, azap olarak akrep yeter. Onlar için büyük bir azap vardır ve bu dünyadaki en büyük azap Allah'ın sevgisinden, merhametinden uzak kalmaktır arkadaşlar. İnsanlardan bazıları da vardır ki inanmadıkları halde Allah'a ve ahiret gününe inandık derler. Bak bunlar en tehlikelisi. Hani Allah'ın inkar edenlerden bu ayrı. İnkar edenler dürüst oluyor. Yani artık o konuda yalan söylemiyor. Açık açık inkar ettiğini söylüyor. Ama işte konu ne? Dost zannediyorsun, düşmanın çıkıyor ya, bak konu oraya geliyor. İnsanlardan bazıları da vardır ki inanmadıkları halde Allah'a ve ahiret gününe inandık derler. Akıllarınca Allah'a ve iman edenleri aldatmaya kalkışıyorlar. Şöyle de bir gerçek var. Allah'ı kandıramazlar ama iman edenleri kandırmışlardır. Halbuki onlar farkında olmadan yalnızca kendilerini aldatmış oluyorlar. Yani burada da elinde sonunda inananlar da, inananlardan kananlar da onlara, onların gerçek yüzünü görür. Allah da zaten en başından bilir. Kalplerinde bir bozukluk vardır. Kötülük, kibir. Hani yani kibrinden dolayı Allah'a secdeye ya da kendinden üstün bir gücü kabul etmez. Kalplerindeki bozukluk odur. Allah da onlardaki bozukluğu arttırmıştır. Yalan vardır, kibir vardır, riya vardır. Allah onların bozukluğunu arttırmıştır. Yalan söylemeleri yüzünden kendilerine acı veren bir azap da vardır. Yani bu çok tehlikeli bir tür. Yani gerçekten hani ne diyebiliriz? Dost gibi görünen düşman. Sen yere düştüğünde bir de o vurur. Hani dini anlayışta da çok tehlikeli. Bak Kur'an'da ayetlerle açık açık açıklanmış bu kimseler. İki yüzlü, sinsi, Allah esirgesin böyle insanlardan. Onlara yeryüzünde düzeni bozmayın denildiğinde hayır biz yalnızca ıslah edenleriz, yani iyilik yapanlarız derler. Adamlar artık öyle bir seviyeye gelmiş ki kötülük yapıyor, yaptığı kötülüğü iyilik olarak sunuyor. Baş edilemez bir insan türü. Biline ki gerçekten bozanlar onların ta kendileridir ama farkında olmuyorlar.
Yani kötülüğe aşina olmuşlar. Kötülük bir yaşam felsefesi olmuş onlar için ve onlar bunun farkında değil. Düştükleri azabın, düştükleri kötülüğün farkında değiller. Onlar için bir oyun haline gelmiş. Onlara diğer insanlar gibi siz de iman edin denildiğinde akılsızların inandıkları gibi biz de mi inanalım derler. Biline ki akıl akılsızlar onlardır fakat bilmezler. Yani Allah gibi yüce güç var, ona düşmanlık ediyorsan elinde sonunda kaybedeceksin. Yani şey yok, kazanma ihtimalin yok. Ve kazanma ihtimalin olmadığı bir mücadelede ne yapsan yap boş, akılsızlıktır. İman edenlerle karşılaşınca inandık derler. Şeytanlarıyla baş başa kaldıklarında ise biz sizinleyiz, biz yalnızca alay etmekteyiz derler. İşte burada da açık açık bu ayette Müslümanların uyanık olması gerektiğini söylüyor. Kanmayacaksınız. Bunlara dikkat edeceksiniz. Kendileriyle baş başa kaldıklarında şeytanlarıyla derken artık bunlar şeytanlaşmış insan. Bakın inkar edenler için böyle bir ifade yok ama bu münafıklar için şeytanlaşmış ifadesi var. Bunlar şeytanlaşmış. Biz sizinleyiz. Yani kendileri gibileri bulunca biz sizinleyiz. Biz yalnızca onlarla alay ediyoruz derler. Asıl onlarla alay eden ve azıp saparak dolaşmalarına izin veren Allah'tır. Çünkü Allah'ın alay etmesi nasıldır? Onların ne yapacağını biliyor. Onlara varacakları yeri hazırlayan da, cehennemi sunacak olan da O'dur. Onların gerçek yüzünü ortaya çıkaracak. Hani bazı şeyler vardır. İnsanın söylediği yalan ayağına dolanır, onu rezil eder. İşte yani Allah dolaylı yönden de intikamını alabilir. Direkt olarak da intikamını alabilir. Ne kötü insanlar vardır. Evlatlarıyla cezalandırılmışlardır arkadaşlar. Ya da kendi yaptıklarıyla. Değil mi? Yani neler neler var. Çok örnek verilir. Doğruya karşılık sapkınlığı satın alanlar işte onlardır. Bu sebeple ticaretleri kâr etmemiş ve doğru yolu da bulamamışlardır. Şimdi zengin olmuşlardır. Zengin olmuşlardır arkadaşlar. Ticaretleri kâr etmemiş derken de şunu açıklayayım ben size. Allah katında ticarette kâr, kazanılan malın iyiliğe Allah yolunda harcanmasıdır. Bu hem onları cehennemde korur, hem beden sağlığı, hem hani kazalarda görüyorsunuz ya, saniyelik olaylarla kurtuluyor. Neler neler var ya, saniyeyle hani az kalsın ölüyordum, az kalsın şu oluyor dediğiniz olmadı mı hiç? Saniyeyle kurtuldunuz. İşte Allah ticarette kâr edenler malını Allah yolunda harcayanlar. Bunlar zengin olsa bile Allah'a inanmadıkları, inkar ettikleri için ticaretleri karsızdır. Para kazanmışlardır ve o parayla yedikleri yiyecekler bile onlara hastalık olarak dönebilir. Görüşürüz, hoşça kalın.